Türkiye'nin karanlık dönemlerinin tetikçilerinden Mehmet Ali Ağca öyle bir ortamda ortaya çıktı ki yeni tartışmaları da beraberinde getirdi. Değerli dostlar, bin dokuz yüz seksen bir yılında Papa ikinci Ioannes Paulus'a suikast girişimi ve gazeteci Abdi İpekçi'nin faili Mehmet Ali Ağca'nın bir görüntüsü sosyal medyada yayınlandı. Tolga Başaran isimli kişinin mekanı olduğu söylenen bir yerde kaydedildiği düşünülen görüntülerde Ağca'nın çevresinde koruma görünümlü birçok kişi olduğu görüldü. Ağca'nın konuşma yaptığı bir anda çekilen görüntülerde odanın içindeki atmosferde dikkat çekti. Salonda üç farklı grubun varlığı görülürken Ağca'nın olduğu ilk grubun sohbet ettiği, ikinci grubun hemen yanlarında sessizce oturdukları, üçüncü grubunsa ayakta beklediği görülüyor. Evin içerisinde kalabalık bir grubun olduğu görülürken bir diğer dikkat çeken durumsa ayakta bekleyenlerin Ağca'ya korumalık yapar gibi durdukları anlardı. Bu videoda Ağca'yla birlikte yer alan Tolga Başaran isimli şahsın yaptığı açıklamada sosyal medyada dikkat çekti. Başaran'ın konuşmasındaki "bu devlet bizi nerede görmek isterse orada görecektir" sözleri özellikle dikkat çekti. Tolga Başaran isimli kişinin geçmişte Sedat Peker'le fotoğraflarının olduğu, Peker'in de kendisinin gönderdiği hediyelere teşekkür videosu çektiği ortaya çıktı. Başaran, kendi sosyal medya hesabından paylaştığı bir videosunda arabasının plakasının dahi M H P'li olduğunu söylüyor. Başaran, mesleğinin çok merak edildiğini, kendisinin madencilik, akaryakıt gibi çeşitli sektörlerde ticaret yaptığını söylüyor. Başaran, Ağca konusundaki tartışmalara cevap verdiği konuşmasında şunları söyledi. Bundan herhangi bir siyasi çıkar elde etmeye çalışanlara sesleniyorum. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Biz barıştan, kardeşlikten, dostluktan, devletten, milletten tarafız. Çok güzel bir söz var. Milleti yücelt ki devlet yücelsin. Milleti yaşat ki devlet yaşasın. Herkes farklı görüşlere sahip olabilir. Ama bu bizim kardeşliğimizin, dostluğumuzun önüne geçemez. Bana sosyal medyadan o kadar çok atıyorlar ki onlara da aynı şeyleri yazmaktan yoruldum. Ben evimde bir yemek verdim. Dostlarımla beraber bir yemek yedik. Bunun üzerinden nasıl bir algı yaratmaya çalışıyorsunuz? Bizi bilen herkes bilir. Ne ben ne dostlarım, hiç kimse kendi çıkarlarını devletin ve milletin çıkarlarının üstünde görmez. Ama bizim insanların bu kadar sıkıntı yaratmaya çalıştığı bir ortamda safları sıklaştırıp hep birlikte kardeşçe, dostça bir arada olmamız belli ki birilerini rahatsız etmiş. Etmeye de devam edecek. Herkes şunu bilsin ki bu devlet bizi nerede isterse orada görecektir. Devletimizi sever, milletimizi sayarız. Ama lütfen bizim dostluklarımız üzerinden kimse siyasi çıkar elde etmeye çalışmasın. Oturduğumuz yemek masasında farklı görüşlere sahip dostlarımız var.
Peki Mehmet Ali Ağca kimdir? Biraz geçmişe gidelim. Mehmet Ali Ağca dokuz Ocak bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Malatya'da doğdu. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde öğrenim gördü. Bu dönemde çeşitli siyasi gruplar arasında çalışmalarda bulundu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Milliyet Gazetesi başyazarı Abdi İpekçi'ye düzenlenen suikastin sorumlusu olarak yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yakalandı, Maltepe Askeri Cezaevine konuldu. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda da Abdullah Çatlı ile arkadaşları tarafından kaçırılarak Bulgaristan'a gönderildi. on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen birde de Papa ikinci Jean Paul'e suikast düzenleyen Ağca, yirmi iki Mart bin dokuz yüz seksen altıda İtalya'da ömür boyu hapse mahkum edildi. Fakat Papa'nın kendisini vuranı affettiğini söylemesi üzerine iki bin yılında dönemin İtalya Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye'ye iade edildi. Daha sonra Ağca'nın İpekçi cinayetinden aldığı ölüm cezası bin dokuz yüz doksan bir yılında yürürlüğe giren infaz yasası gereği on yıl hapse çevrilmişti. Kadıköy'de iki ayrı gasp ve soygun suçlarından aldığı toplam otuz altı yıl ağır hapis cezası da af yasası sebebiyle yedi yıl iki aya indirilmişti. on iki Ocak iki bin altı tarihinde de serbest bırakıldı. Fakat Adalet Bakanlığı'nın itirazı üzerine tahliye kararı oy birliğiyle bozuldu. yirmi Ocak iki bin altıda yeniden tutuklanarak Kartal cezaevine gönderildi. Son yıllarını Sincan cezaevinde geçirdi. on sekiz Ocak iki bin onda da cezasını tamamlayarak hapisten çıktı. Mehmet Ali Ağca'nın Alaattin Çakıcı ile bağları da zaman zaman medyaya yansımıştı. Ağca, Çakıcı'yı hem cezaevindeyken hem de tahliyesi sonrası ziyaret etmişti. Ağca ziyaretlerinden birinde yaptığı konuşmada kendisinin Türkiye'ye ilk geldiğinde Çakıcı tarafından karşılandığını anlatmış ve şunları söylemişti. Türkiye'ye ilk geldiğimde beni ilk karşılayan Alaattin Çakıcı olmuştu. Oradan özel bir hukukumuz var. Manevi arkadaşımızı ziyaret ettim. Alaattin Çakıcı Türk devletine, Türk milletine hizmet etmiş birisi. Hapiste tutulmasının hiçbir gerekçesi yok. İnşallah en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşur. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.